Herkese selam. Kanalıma yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız diyelim öncelikle. Umarım iyisinizdir. <clears throat> Sağlığınız, keyfiniz yerindedir inşallah. Bizi sorarsanız biz gayet iyiyiz. Yaşamaya devam ediyoruz herkes gibi. O zaman hazırsak sabah kahvaltısı gelsin arkadaşlar. Hadi başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, kahvaltım da bu şekilde. E, domates, salatalık, maydanoz, e, ıspanak, soğan ve domates kavurması. Soteledim yani. Birazcık da zeytin, yani beş zeytin. Biraz bundan, biraz bundan, biraz bundan. Ve çay, bir dilim de ekmek. Arkadaşlar kahvaltıdan üç saat sonra da ara öğünüm var. Ara öğünümün yanında da süt yapıcı anne çayım var. Bir bardak sıcak kaynamış suya iki tatlı kaşığı bu süt yapıcı çaydan ekliyorum arkadaşlar. Ara öğünle birlikte bunu tüketiyorum. Şöyle iki tane dolu dolu. Bunun birazcık faydasını gördüm arkadaşlar. Bestak damla kullanıyordum fakat onun pek bir faydasını açıkçası göremedim. Gören arkadaşlarım var, bunu biliyorum ama bana yaramadı. Demek ki kişiden kişiye değişebiliyor. Bunun yanında bir tane elmam var. Bir tane de galetam var arkadaşlar. Bunu yedikten üç saat sonra öğlen yemeğini yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, şehriyeli tavuk çorbamı yapıyorum şimdi. Kaynayana kadar böyle hafif hafif karıştıracağım. Bugünkü öğlen yemeğimde fırında kabak yemeği, çorba ve salata var. Birlikte yapacağız bunları bugün. Kaynayana kadar karıştıracağım. Kaynadıktan sonra beş dakikada kısık ateşte kaynatacağım. Sonrasında altını kapatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi öğlen yemeğini birlikte hazırlayacağız. dört tane kabağım var. Tek başıma yemeyeceğim için fazla yapıyorum. Annemle birlikte yiyeceğiz. Hatta babamlar da yer muhtemelen.
Fırında kabak var öğlen yemeğinde. Güzelce yıkadım kabaklarımı arkadaşlar. Kabuğunu soymadan yapacağım. Çünkü vitamini kabuğunda diyorlar. Bu şekilde. Sonrasında baharatla tatlandıracağız arkadaşlar. Çok kalın yapmıyorum arkadaşlar. Fırında olacağı için birazcık ince olsun. Ki tadı kıvamında olsun.
这次我真的睡。
Evet, kabaklarımız hazır arkadaşlar. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı zeytinyağı dökeceğim arkadaşlar. Biraz dolu dolu. Birazcık tuz serpiştiriyorum. Bu yeterli. Birazcık pul biber. Bana pul biber yasak değil. O yüzden rahat şekilde onu tüketebiliyorum. Her zaman kullanmıyorum zaten. Malum bir iş var artık. Normalde her yemeğe atardım eskiden ama artık o kadar atmıyorum. Çok az da karabiber arkadaşlar, tatlandırsın diye. Evet, bu kadar yeterli. Siz başka baharatlar seviyorsanız katabilirsiniz.
这次我真的睡。
Herkesin damak tadı farklı sonuçta. Şimdi bunu şöyle bir karıştıracağız arkadaşlar. Güzelce harmanlansın. Bu arada bunu ve patlıcanı tost makinesinde yapanlar da var. O da çok güzel oluyor. Ama e, diyetisyenim bana şu anda fırında verdiği için fırında yapacağım arkadaşlar. Ama tabii ki tost makinesinde de olur. O da ızgara tarzında oluyor. Ben tabii şu anda inek sütü alerjisi olduğu için bebeğimin yoğurt tüketemiyorum. Yoğurt, süt, yumurta, peynir. O yüzden ben bunu bu şekilde sade yiyeceğim arkadaşlar. Ama tadı güzel olacak eminim. Bu şekilde diziyorum arkadaşlar.
Evet, tepsimiz hazır arkadaşlar. Şimdi doğru fırına bir yirmi dakika kadar, e, hatta şey yapabilirsiniz, yumuşayıncaya kadar hafif kızarıyor zaten. O şekilde göz kararı da e, yapabilirsiniz. Piştiğini anlayınca tadına bakarsınız. Piştiğini anlayınca alıp servis yapabilirsiniz. Şimdi biz fırına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, ben malzemelerimi hazırladım, yıkadım. Şimdi salatamı yapacağım.
这次我真的睡着了。
Evet arkadaşlar, öğlen yemeğim bu şekilde. Çorba, fırında kabak ve bol salata. Fırında kabağı sınırsız yiyebilirsin dedi diyetisyenim ama ben bu kadar yiyeceğim. Zaten yeterince fazla. Salatamı bol aldım. Bu şekilde öğlen yemeğimi tamamlayacağım arkadaşlar. Sonraki ara öğünde görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, saatler şu anda öğlenden sonra dört buçuğu gösteriyor ve benim ikinci ara öğünüm geldi. Bir bardak sıcak suda yine bir anne çayım var. Bir tane elmam var. iki tane de cevizim var. Akşam yemeğimde de salata, karnabahar ve çorba var.
Evet arkadaşlar, günü bu şekilde akşam yemeğiyle bitiriyoruz. Ee, akşam, e, akşam yemeğinden sonra bir ara öğünüm yok arkadaşlar. Eskiden oluyordu ama e, şu dönemde yok. Bir günümü sizlerle paylaştım arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.